Selamlar arkadaşlar. Assassin's Creed Unity'nin Türkçe oynanış toplamdaki 25. ve final bölümüne hoş geldiniz. DLC finaline de geldik. Dead Kings DLC, Ölü Krallar DLC'sinin paketinin ekstra hikayesinin 7. ve son bölümündeyiz. Artık bitiriyoruz oyunu bir zahmet yani. Şimdi geçen bölüm bizimki artık alt mahzenlere, o mezarlara girilebilecek o gizemli artık farklı da olsa bulmaca tarzı şeyi çözmüştü. Leon'un yanına uğrayıp hem durumdan haberdar etti hem de şeyi aldı. Şimdi
Will fall on my blade.
konuşma lan.
Your sword will not leave here alive.
Sus lan. <clears throat> Hadi bakalım. Bizim dayı orada duruyor. Önden gelenlerden midir nedir artık. Bölümün adı zaten Dikenlerden bir taç diyordu. Eseri al. Yürü. Normal dediğim gibi bu kadar uzun şey olmaz. Hem benim planım gereği hem de şey olduğu için çok da ana ekelerden ziyade hayvan gibi uzun olmasın. Tane tane işleye işleye gidelim ki bir bölüm dışında bu 6 anının zaten 5'ini de full bize neredeyse bulmaca ve şey tarzı çözdürerek işte. Ben de bulmacalardan nefret ettiğim için uğraştırır diye öyle zaten baştan da bölme kararı almıştım. Daha fazla da olabilirdi yani. Ben oyunun ana hikayesi 20-25 bölüm sürer. Bu DLC ile daha da fazla olur diyordum. Ama oyunun ana hikayesi ancak 17-18 bölüm, yani 18 bölüm sürdü ki 17 bölüm 16 bölüm bile sürebilirdi.
Now for that artifact. Allow me. What skill stealing the key? Much obliged. Should I notify the Commandant? Tell him that I resign.
Ne yaptı lan o? Burnuna erik mi çekti? Şey mi tuttu? Sen nasıl bir orospu çocuğusun lan? Burada bir sürü şey varmış.
What now?
Sırada ne var? Çık şuradan çık. What now diyor. What ne olacak ama?
To light your way.
Sağ ol reis.
Lael, how did you find me?
I know what I'm doing.
Ne yaptın?
All of France is counting on you.
Little man, thank you. Now get out of sight, I mean it.
Çocuk adam.
It's time.
Açtım ben şeyi.
And the Capitaine?
He shall fall!
Fener var da kırık galiba.
For I am an assassin.
Böcükler çıkmamıza izin vermiyor. Şu taraftan mı gideceğiz? Fener falan bulmak için. Bir de feneri hadi aldım diyelim oradan da. Nasıl geri getireceğim oraya? Ha, şuradan çıkamıyor. Tamam. Çık reis. Yapıştır bakalım şunu. Benim gözümün görmediği bir yer mi var bu lan burada? Yok. Şuradan atlarsam yine su var. Ha, şuraya tırmanıyormuş. Yani normal dediğim gibi bu tarz assassin olan adamlar her yere tutunabilir. Bu şerefsizler belli olmuyor. Tutunamıyorlar bazen falan. Şimdi bir dakika. Bir yarrağımı da görmüyorum ki amına koyayım. Yarrağım kürem mekan tasarlıyorlar ya. Ah, yetişemedik oraya. Buraya çıktık çıkmasına da ne öreceğiz? Şundan çıkılabiliyor mu? Şu biraz çıkıntılı gibi ya. Yok, ondan da bir bok olmuyor. Abi nefret ediyorum ya. Böyle salak salak yerlerden nefret ediyorum amına koyayım ya. Ha, durduk yere sinirimi 1500'e çıkartıyorlar amına koyayım. Orası kırık burası kırık da nasıl çıkacağız oğlum oraya? Yani şunu açamıyoruz, bunu çıkamıyoruz. Şu tahtadan çıkabilir misin? Yok, çıkamadı yine. Aa, suya atlasam desem suya düştük. Piç oldu şey. Bulduk mu papazı? Amına koyayım, şu çıkıntılardan nasıl çıkamıyor ben onu anlamadım ya.
Şerefsiz az önce ilk burayı bulduğumda dümdüz yürümeye çalıştım, yürütmedin. Sen var ya karaktersiz bir oyunsun amına koyayım. Lan çekilin size sikeceğim şimdi börtüsünü böceğini zaten sevmem. Araknofobi var bende amına koydum. Haşerat cemaatini sevmiyorum zaten. Şuradan çıkılıyor mu? Yok, bir yarrağım olmaz burada. Buradan, şuradan. Bir dakika. Şurada basılacak şey varmış. Bas amına koyayım. Bir zahmet kapıyı aç yani ha? Aç. Aferin. Adam olma yani. Düşük ihtimal. Şimdi şuradan. Eyvah. Söndü şey. Geç dur. Reis bassana şunu. Burası da açıldı. Şunu bir daha bir çalıştır bakalım. Sen var ya malsın. Mal ya. Diyorum ya. E'ye birçok şey yükleyeceğiz diye bildiğin geri zekalılık yapmışlar. Amına koyayım. Mal olsun çocuklar. Ay. Çık şuradan. Şuradan şuradan. Şuradan. Dağılın lan. Nerede o orospu çocuğu? Anasını sikeceğim onunla.
Who built this place?
Buraya kim yapmıştı? Yapmışlardır reis. Sen bir delir. Sen de delir. Bir benim işimi kolaylaştırın.
You! Hold there! No mercy!
Neyse gençler, siz iyi işe koyun. Ben gidiyorum.
Hold a moment.
Kardeşim nasıl olsa seni de geberteceğim. Bir sıranı beklesen yani.
Your end will come. Come at me! You won't make it out of...
O da gitti. Şuradan bir yolluk alalım. İlla Fener'le alakalı bir bok vardır. Tabutla taşıtacağım hepinizi.
The devil do I get it? Open, damn you!
Neymiş bu eser? Dikenli bir taç falan diyordu. Ne oldu? Şimdi ben
Artifact will
ne uğraşacağım lan?
commandeered the artillery required to break this siege.
Napolyon'u vurduk, onu da bilemedim ki.
Steal the artifact, and your reward shall be far greater than anything Commandant Bonaparte has offered.
Yok, şu herifi vurduk, pardon ya.
Where do I deliver it? To the Lady Eve.
Bayan Havva'ya mı? Ha, herifi gebertince bir anda ortalık şey oldu. Rose'u öldür. Rose'una sokayım. Hadi bakalım. Ne uğraşacağım lan? Yarım saat zaten bıkmışım amına kodumun. Araştırma bölgesine giriyorum da ufak bir şey verseydin reis. Tio. Işıldayan yine random ya. Ya da dur lan, var gibi sanki.
Yakma sırası var herhalde ya. I var, 4 var. O zaman ilk bu. Soldan sağa mantığıyla yürüyorum. İkinci şu diye mantıken. Yani soldan sağa, sağdan sola bilmiyorum yani de genelde soldan sağdır. Şimdi bu en sonu normal çizgi. Bakayım. Aynen öyle. Yapıştır hocam.
Vive la France!
Evet. Yaşasın Fransa mı? Yok. Wakanda amına koyayım. Beni mi?
Steal the artifact!
Neyi çalıyorsun lan? Geri zekalı. Nasıl alacağız lan? Ele geçir diyorum da. Ha tırmanacağız mı? Anlamadım ama. Yaşasın Fransa diyeyim. Bu muydu amına? Nereden tırmanacağız oraya? Ya buradan tırmanılmıyor. Buradan tırmansam. Buradan tırmanılmıyor. Şu yancılardan mı tırmanayım diyeceğim. Ya buradan da tırmanılmıyor. Taşak mı geçiyorsun amına kodum çocuğu? Sen sinirim tepemde amına kodum. Bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Bir gaz lambası yenileyip geliyorum. Ya sabır ya. Ya mallıklar bir bitmiyor ya. Tükenmiyor amına kodum. Ya kardeşim bu kadar madem şeye meraklısınız. Siktirin gidin amına kodumun Indiana Jones, Tomb Raider, Uncharted tarzı oyun yapın amına koyayım ya. Sikeceğim var ya sizin bulmacanıza da, gizeminize de. Dıştan tırmanılacak bir yer yok gibi ya. Senin amına koyayım Telekom. Senin de amına koyayım. Hayret. Şura tamam. Şu gözden kaçmış. Tamam. Tamam. Düz gidersin herhalde. Ay eşek değilsin ya. Şuradan tırmanırsın herhalde. Aslanım benim. Çakma assassin seni.
Ele mi geçiriyorsun, götüne mi sokuyorsun, ne yapıyorsan yap işte.
Now, old friend, we shall see why they're after you.
Dağıtacağız mı etrafı eserle? Sen Deniz'in başı. Bu eski eseri kullanmak için E tuşuna basılı tut. Deniz'in gücünü salmak için tuşu bırak. Elmanın birebir aynısı amına koyayım. Ezio ile Mezio ile kullandığımızın birebir aynısı. Sen Deniz'in başıymış. Orospu çocuğu ya. Ne yapıyorsun? Yarasaları mı salıyorsun milletin üstüne amına?
What dark magic is this? That commandant must never have it.
Yarasaları mı milletin başına salıyorsun? Ne yapıyorsun amına koyayım? Çok uzun süre basılı tutmaya çalışıyorum ama izin vermiyor götler. Ya şimdi bir şey diyeceğim olmayacak ya. Şuradan çıkabilirsem çok güzel olacak da.
Ah, dear Arno, our hopes as to the future condition of the human species may be reduced to 3 points.
Napoleon Bonaparte, you are under arrest for treason and deserting your post.
The destruction of inequality between different nations,
İhanet etmiş Napolyon.
the progress of equality in one and the same nation,
Bu Arno'nun orijinal giysisi zaten. İlk sıfır default.
Final passengers!
Onu giydirmişler en son.
This must reach Al-Mualim in Cairo.
Bu Kahire'deki Al-Muallim'e mi ulaştırılmalı?
and lastly, the real improvement of man.
Hangi Al-Muallim lan? Bizim Al-Muallim 11. yüzyılda kaldı. 1100'lerde, 1200'lerde.
Allah Allah. Neyse, bir al muallim o olacak değil ya. Ama şunu gördüm ki bu da ana hikayede çok mantıksız bir şekilde sonlanmış. Yani son sekans görüntüleri. Tamam yani normal ana hikayede baktığında hızlı sar şunu. Alice öldü gitti. Bizimki assassinliğinde usta assassin şeyine yükselmiş. Giysi miysi aldı. Yine işlere devam ediyor. Kılıcı da aldıydı. Kadim silah olarak işte o ancient kadim eşyalardan biri olarak. Tamam. Ama işte yıllar sonra diye Alice'in ve yine aynı o ne onun adı alimin öldüğü, tapınakçı ustası olan o Germain denen lavuğun öldüğü mabete, yeraltı sığınağına yine tekrar girip herifin cesedi yok, kemiğini kafatasını göstermeleri alması falan, yani ne alaka onu ben anlamadım. Ve madem Napolyon zaten hain, burada DLC Washington'ın tiranlığı gibi ama gerçekten de yaşanmış belli ki bu olaylar. Herifi tutukluyorlar Napolyon'u. Ne onun adı? Vatana ihanet ve işte görev şeyini istimal suçlarından falan filan ne haltsa diye. Bizimki de aldığı eseri bilmem bir şeyi kutuya koyup yolladı. Kahire'deki Al Muallim'e teslim olacak diye. Yani bilmiyorum ya bunun yani daha düzgün bir şekilde, daha bir soru işareti olmayacak şekilde bırakılabilirmiş. Ya tek bir oyun olsa, işlenip bitecek bir oyun olsa tamam derim ama şimdi geçmişteki oyunların hepsi ister istemez o şerefsiz Rogue yüzünden bağlanıyor. Rogue Assassin 3 ile benim favorim olan Ratonake'nin hikayesiyle direkt bunu birbirine bağlıyor zaten. Arada köprü. Aynı zaman diliminde aynı şeyde geçiyor. Diğerleri de hepsi sıralı ama bunlar kadar, bu üçü kadar birbirine bağlı olan yok. Aradaki işte Freedom Cry falan da oluyor. Ucundan Liberation'da falan. Kenway Soyacı dedikleri. Hadi Black Flag biraz daha önceye gidiyor ama baktığında aslında o da birbirine bağlı kronolojik olarak. Çünkü aynı dönemin karakterleri hep birbirine denk geliyor. Biri ölmeden diğeriyle karşılaşıyor falan. Ben anlamadım yani. Bu DLC'yi yapmışlar ama daha mantıklı bir şekilde bağlanabilirmiş. Bir tane de el feneri buldu. El feneri gibi adamın kafası var. Sen Dennis'in kafası diye. Aynı cennet elması gibi şey yapıyor. Piece of Eden gibi. Yani bilemedim. Tek farkı yarasalar milletin başına saldırtıyor. Öbürkü direkt yok ediyordu onları. Kendi canından yiyordu basılı tutunca. Ya çok uzun süre basılı tutmaya çalıştım ama saldırıyorlar. En fazla işte 2 defa darbe boyutu büyüyecek kadar yükseltebildik. Onun dışında herifler direkt saldırdılar bize amına koyayım. Ve ekstra sinematik yok, bir şey yok. Öyle direkt olduğu gibi geçirtti amına koyayım.
Yani Al-Muallime Kahire dediği de ne bileyim o dönemlerde diyorum ya illa Al-Muallim o değildir diye zaman saçması olur ne öyle amına koyayım zaman makinesini binmiş de geçmiş oluyor kısır döngüye girmiş gibi saçma sapan da ama bilmiyorum ya çok da yani bir şey de anlayamadığım için doğru düzgün yorum da yapamadım. Yani konumları, HD'liği, işte dokuları, hikayesi güzeldi ama onun dışında birçok yerinden bayağı kötüydü oyun. Ya DLC'de de birçok eksik var. Neyse öyle ya da böyle tatlı acı derler ya işte. Bitti yani. 18'de hikaye bitti ama bununla 25'te de oyun bitti ama. Bize herhalde bir yine açık dünyayı bırakır, serbest dünyaya. Tırt. Direkt zaten benim oyunla işim bitti. Bir bıraksın bakalım nereye bırakıyorsa, yoksa kapatacağım yani. Belki ufak bir sinematik girer diye bekliyorum. Sendeniz fenerini de almışız. O da mı acaba bir item gibi bir şey? Sendeniz feneri alındı diyor çünkü bak. Bir tane dükkana gidelim. Ya normalde hiç yapmayacağım da bitireceğim direkt. Yani videoyu değil bayağı artık oyunu bitireceğim ama yani. Kapatacağım oyunun davasını. Napolyon'un tutuklanması. 9 Ağustos 1794 Napolyon ihtilal süresince. Bak orası çocuğu zaten şeymiş. Hainmiş amına koyayım. Kendi götünü kurtarmaya, kendi şeyini düşünmeye yapmış. Zaten hırlı dinli adam olmaz ki amına koyayım memlekette. Hepsi göt oluyor. Ay bir reloadla şunu. Her onunla şey hikaye tabanlı oyunda dediğim gibi işte amaçsız kaldık amına koyayım. Bakalım. Belki itemlere neyin bir şey eklenmiştir. Fare bir defol git, canımı sıkma benim. Şampiyon geç. Karakter özelleştir. Yetenek. Yetenek yok zaten. Teçhizat. Silahlar. Tekele ekledin mi bir şeyler? Sürger'in kartalonu tamamladın. Geç. Uzun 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 tüfek. Giyotin silahları. Bir şeyler bir şeyler. Ekipman olarak diyeceğim. Kıyafet. Yok ya. Tirt yani. Neyse. Veri tabanı. Hayret, veri tabanını da yansıtmamış. Normalde her zaman veri tabanını yansıtırdı da. Dizi 41, %41 civarında diyor ama işte o yüzdesine bakmıyoruz artık. Sarı olarak bitti. Çocuğunu da gösterdik. Bitti. French adalara bakacağım diyordum ama demir maske haricinde beni ilgilendirmiyor yok zaten. Hem tarihsel bir olay olduğu için. Surger'in şeylerini de buradaki Nostradamus şeyleri görev zorunluluğunu yaptık. Karakol eklemişler. Ben de diyorum açıklamalara bastığında karakol diyor. Nerede karakol? Bakış noktası falan filan. Bitti gitti tamam. Yani genel olarak baktığınızda DLC %46 oynamışız. Diğerleri toplanacaklar işte şeyler %56. Paris hikayeleri %91 ki bu zaten bug'a girdiği için, yoksa ben bunları da %100 yapacaktım.
Eşli görev ana hikayede %71, genel toplam ilerlemede %80. Yani baktığımızda Assassin oyunlarındaki en düşük yüzdeli bitirdiğim oyun bu oldu ama bana ne yani amına koyayım. Kim takar bandırma şey amına. Burada başka bir şey kalmadığına göre ben bir ana memlekete döneceğim. Sırf meraktan. Acaba şey o sakladıkları görevler var ya, galan Paris hikayeleriyle. İkisi açık diyordu, ulaşılmıyor. Haritada yoklar yani, ortada yoklar. 3 tanesi de daha direkt kapalı diyordu, açılmamış bile yani. Son cinayet gizemi vardı bir de. Ana oyunda, ana dünyada, ana hikayede, haritada artık ne derseniz. Bakalım o da açık gösteriyordu ama dünyada gözükmüyor. Sırf meraktan yani ona bakacağım. Dediğim gibi nihai kararımı ve sıralamamı büyük ihtimalle Syndicate oynayıp bitirdikten sonra yapacağım. 3 büyükleri ayrı tutuyorum dediğim gibi. Sonra 3 büyükleri de bitirdiğimde, bitirebilirsek o zamana geldiğimizde o zaman da bir onları da dahil ettiğim bir liste yaparım ama büyük ihtimalle şu anki durumunda dediğim gibi hikayesi güzel. Dokuları HD'liği yılın da verdiği bir şeyle diğer oyunlarda sonuçta daha günümüze yakın bir teknolojiyle şeyle yapıldı bunlar. Ama onun dışında bu 3 saydığım şey işte hikayesi, etraflar, mekanlar ki gerçek yerler yapıyorlar. Ekstra bir şey değil. Ha, uydurdukları şeyler de olabilir de dokular falan şeyler güzel ama onun dışında işte geride kalan aklınıza gelebilecek bütün oynanış, otbok, can, işte şey sistemleri, silahlar çeşitliliği, otbok. Diğer kalan her şey tam bir başarısızlık yani Unity'nin. Ve zaten dediğim gibi ben bu oyuna başlarken iki tane temel şey istiyordum. Geri kalan her şey bok olursa olsun diyordum ki birçok şey zaten bokmuş. Şey Cormac'la karşılaşmadı. Orospu çocuğu eceliyle falan öldü herhalde. Kurtuldu gitti orospu çocuğu. O kadar yaptığı karaktersizlik, bunun babasını öldürmek falan filandan sonra. Ve kapak resmi, sinematiği, Otbok zamanında bu oya pohpohluya pohpohluya anlattıkları o Arno'nun yanındaki diğer 3 agası magası arkadaşı Assassin biraderi dediğimiz kişiler hiç yokmuş yani var olmamış. Sırf online içeriğin mevzusuymuş. Uzun lafın kısası benim için başarısız oldu ve dediğim gibi niye kararımı açı söyleyeceğim dedim ama ki bu arada hiçbiri gelmemiş dünyaya yine. Siktir et, umurumda bile değil. O yüzden benim için en kötü oyun asla değişmeyecek gibi o. Roche. Sonra ister istemez hem ilk oyun olduğu için hem de birçok bug yüzünden oynadığım için Assassin 1 ve büyük ihtimalle Unity şu an. Kötüden iyiye sıralama. Genel olarak yaparım ama şu an için Freedom Cry'a da aslında sayabilirim. Çünkü Freedom Cry dediğim gibi zaten bir oyun DLC'si ama en azından Liberation gibi güzel yapabilirlermiş. Yapmamış piçler. Öyle kalmış. Neyse bizim Kafe Tiyatro'nun balkonuna çıkayım. Oradaki manzaradan bitirelim mevzuyu. Nasıl zaten Elis'in mektupları da bitti. Dayıcım illa şuraya mı geçeceksin? Şuradan baksam olmuyor mu amına koyayım? Hah.
Evet arkadaşlar, Arno'yla bitiriyoruz. Yanına çıkan eklentilerden diğer videolara, eski videolara, farklı oynatma listelerine, farklı videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sonraki serilerde, oyunlarda görüşünceye kadar kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.